Demek ki geç kalmış.
Ulaşım Dairesi Başkanı Süleyman Özdemir. İlimizde 13 ilçemizde Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak 1348 özel toplu taşıma aracı, 346 tane de Büyükşehir Belediye'mize ait araçlarla toplu ulaşım hizmetlerini sürdürüyoruz. İlimizde iki tane havalimanı bulunmakta. Havalimanlarında uçakların kalkış ve iniş saatlerine göre tüm yolcularımızın taşınması hizmeti de yine tarafımızdan sürdürülmektedir. Sayın Başkanımızın talimatları doğrultusunda havalimanlarında kullandığımız toplu taşıma araçları ve ilimizdeki artan nüfusun ve ihtiyaçları doğrultusunda araç ihtiyacını karşılamak için 15 adet kiralık araçlarımızın yerinde kullanılmak üzere havalimanlarına, 20 adet aracımızı da toplu taşıma hizmeti vermek üzere filomuza katmış bulunmaktayız. Bu doğrultuda ilimizde gelen vatandaşlarımızın, misafirlerimizin ve burada yaşayan Muğlalılarımıza hizmet vermek için rahat ve konforlu, güvenli hizmet vermeye devam edeceğiz. Ayrıca araçlarımızın Sayın Başkanımızın önderliğinde tüm çalışanlarımızla birlikte gençleştirmeye ve daha yeni nesil araçlarla yenilemeye devam edeceğiz.